Şu anda basın açıklamamızı yaptık ve bitirdik. Biz bu ülkeye evlatlarını, fidanlarını şehit veren, her gün gözyaşı döken şehit annelerimizle birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına çıkıp bazı soruları sorup şehit annelerimizin gözüne içine bakarak cevaplamasını isteyeceğiz. Randevu talebimiz var. Diyoruz ki Sayın Kılıçdaroğlu, Abdullah Öcalan terörist midir? Selahattin Demirtaş terörist midir? HDP denen terör örgütü partisi terör örgütü müdür? Sizin yaptığınız pazarlıkta özellik vaadiniz var mıdır? Yapmış olduğunuz pazarlıkta o PKK'ya yardım yapan kayyumları tekrar atamak var mıdır? Yapmış olduğunuz pazarlıkta bu ülkeye 15 Temmuz'da kurşun atan, bomba yağdıran o FETÖ'cü hainleri geri döndürmek var mıdır? Bunları gözünüz içine bakarak soruyoruz. Bir şehit annesine nasıl cevap vereceksiniz, bunları cevaplayacaksınız? Eğer diyorsanız ki PKK teröristtir, YPG teröristtir, HDP terör destekçisidir, Abdullah Öcalan teröristtir, Selahattin Demirtaş teröristtir, bu ülkeye kurşun sıkan bu hainlerin hepsi teröristtir diyorsanız biz de sizinle beraber bu yolda yürüyeceğiz. Ama bunu açık yürekle çıkın, şehit annesinin gözünün içine bakarak söyleyin. Varsa cesaretiniz, hainliğinizi tescilleyin. Bu ülkeye ihanet etmeyin. Bu ülkenin topraklarına hainlik yapmayın. Bizler bu ülkeye bedel ödedik. Kurşun yedik, kurşun sıktık. Bakın bu anneler evlatlarını feda ettiler. Gözyaşlarını her gün döküyorlar. Sizin ihanet etmeniz için dökmediler. Sizin ihanetiniz için yapmadılar bunu. Bu ülkede huzurlu yaşayalım. Bu anneler, babalar bu ülkede huzurlu yaşasın diye yaptılar. Hainlik etmeyin. Ey Kılıçdaroğlu! Varsa yüreğin aşağı in. Yoksa biz senin yanına geleceğiz. Evet arkadaşlar. Maalesef cevap alamıyoruz. Cevap vermiyorlar. Randevularımıza